Efendim merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Size bugün farklı bir ürün göstereceğim. Kapsül kesim ateş. Gümüş çakımlı. Şöyle üzerinde mine var. Siyah mine. Siyah kristal taşlar var. Çok güzel bir ürün. Küçük. Black Boy değil. Black Boy'dan biraz büyük. Ama güzel bir ürün. 4 tane çakım modeli var. Yani 4 farklı çakım modeli var. Şöyle tek tek göstereyim. 1 numara, 2 numara, 3 numara, Arnavut zincirli ve 4 numara. Hepsi birbirinden güzel. Bir tek birisi daha biraz sade, birisi biraz daha yoğun. Fiyatları da ona göre değişiyor. 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara. Hangisiyle ilgileniyorsanız numara belirtebilirsiniz. Şöyle. Efendim ateş olduğu için siyah da böyle Black Boy her zaman gelmiyor. Black Boy'dan biraz büyük. Gümüş çakımlısı da çok güzel oluyor. Bilginiz olsun. Yakışıyor da. Ele batma da yapmıyor. Şu an böyle çok böyle kadife gibi kaymıyor ama ilk kullandıktan sonra bir haftaya 10 güne sizin elinizin dokusunu alır. Güzel akar o zaman. Tavsiye ederim. Efendim bu ürünlere ulaşmak için Tesbihçi Ömer sayfasını takipte kalın. Instagram'da Tesbihçi Ömer sayfasını takip edip yazarsanız elimizden ne geliyorsa yardımcı olmaya çalışırız. Kendinize iyi bakın.